Fenerbahçe'yi konuşarak devam edeceğiz değerli izleyenler. Fenerbahçe'nin kesin olarak kazanması gereken bir karşılaşmaydı aslında. Puan farkını da biraz daha düşürmek adına. Sence derbi performansı nasıldı?
Yani her iki takımın da derbi performansı özellikle de Fenerbahçe'de göze hoş gelen futbol oynayan oyuncu. İlk bölümde de belirttim, Yusuf Akçiçek'ti. Onun dışında
Ama şöyle düşünürsek mesela Galatasaray'ın zaten son maçlarda böyle süregelen bir düşüşü vardı.
evet.
Ama Fenerbahçe kısmında öyle değil. Fenerbahçe hem Avrupa'da yoluna devam ediyor, hem ligdeki son karşılaşmalarında daha iyi performans sergilediğinden hep bahsetmiştik.
Evet.
Yani bu maçta böyle eşit değerlendirmek de istemiyorum aslında. Fenerbahçe'yi o yüzden biraz daha açabilir misin bize?
Yani Fenerbahçe Beşiktaş mağlubiyetinin ardından direkt seri galibiyetler yakaladı.
Evet. Evet, çok iyi gidiyorlardı.
7 maç sonra puan kaybı yaşadı diye biliyorum. Evet, ligde 7 maç sonra puan kaybı yaşadı.
Hı hı.
Playoff turunda Anderlecht engelini aştı. İç sahada 3-0 kazandı. Deplasmanda 2-2 berabere kaldı.
Evet.
Şu anki Avrupa Ligi'nde rakibi son 16 turunda Avrupa Ligi'ndeki rakibi Rangers.
Hı hı.
Rangers'la eşleşti. Fenerbahçe adına da zorlu bir fikstür var. Bunu belirtelim. Yani Fenerbahçe şu aşamada yani direkt beklentiler yüksekti taraftardan. Özellikle de son haftalardaki performanstan yola çıkarak Fenerbahçe'nin ifade ettiğin gibi hem puan anlamında 3 puana uzanan tarafta hem de saha içerisindeki futbol anlamında beklentiler yüksekti ve bu noktada taraftarının beklentisi Rams Park'tan 3 puanla dönmesi yönündeydi. Ancak Fenerbahçe'de Galatasaray'da şu aşamada Fenerbahçe kazansaydı geriden geldiği için önemli bir avantaj elde edecekti.
Evet. Hı hı.
Ben her iki teknik direktörün de istediğini aldığını düşünüyorum. Tamam, Fenerbahçe cephesinde insanlar şunu söyleyebilir, puan farkı 6 diyebilir.
Hı hı.
Fakat olası bir mağlubiyette 9 puan olacaktı ve psikolojik olarak hezimete uğramış olacaktınız ve lig tamamlanmasa da fikstür olarak psikolojik olarak bitecekti.
Evet.
Bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Bunun dışında hafta sonunda iç sahada az önce de vurguladım. Pazar günü 20.30'da Antalyaspor'la oynuyor.
Evet. Antalyaspor maçına geçmeden önce Yusuf dedin az önce. Yusuf'la ilgili değerlendirmeni de almak isterim.
Evet.
Ben de istersen biraz derbi istatistiklerini de aktarayım.
Tabii ki.
Derbide 28 pas denemesinde 26'sında isabet buldu. %93 pas isabet oranıyla derbinin de en yüksek dereceye sahip oyuncusu aynı zamanda. 8 ikili mücadelenin 4'ünü kazandı. 9 atak uzaklaştırdı, 2 top kaptı, 1 pas arası yaptı. Yani istatistiklerle de ön plana çıkan bir oyuncu. Jose Mourinho maç sonunda yaptığı açıklamada Biraz da şöyle milli takıma da göz kırptı. Onu da tabii orada izlemek istiyoruz. Montella'nın da gözünden kaçmamıştır diye düşünüyorum. Sen ne dersin?
Yani bana gelen bilgi de Montella ve ekibinin Yusuf Akçiçek'i değerlendireceği yönünde.
Hı hı.
Bu bilgiyi de paylaşalım. Milli takım stoper rotasyonunda, yani stoper geniş havuzunda Yusuf Akçiçek ismi de var.
Güzel.
Yusuf'u da değerlendirecek Montella Hoca ve ekibi. Zaten tüm maçları takip ediyor Vincenzo Montella ve ekibi.
Hı hı.
Zaman zaman paylaşımlarını sen de görüyorsundur. Hem Montella Hoca'nın hem de ekibindeki arkadaşların. Geniş A milli takımın stoper havuzunda Yusuf Akçiçek ismi var. Montella bu ismi değerlendirmeye aldı.
Peki sıradaki 10 maçı alalım. Fenerbahçe'nin ligde oynayacağı derbi mücadelesinden sonra hangi karşılaşmaları kaldı?
Tabii ki.
Ekranlarınıza geliyor. 2 Mart Pazar günü Onvo Antalyaspor'la evinde karşı karşıya gelecek Fenerbahçe. Sonrasında 16 Mart'ta Samsunspor yine Kadıköy'de oynanacak bu karşılaşma. 30 Mart'ta Saray Bodrum Futbol Kulübü deplasmanı. 6 Nisan'da Trabzonspor karşılaşması. Net Global Sivasspor, Bellona Kayserispor, Gaziantep Futbol Kulübü, Beşiktaş, Rams Başakşehir ve İKAS Eyüpspor mücadeleleri var. Burada belki taraftarın da en çok endişe duyabileceği karşılaşmalar ligin üst sırasında yer alan takımlardı. Çünkü hatırlarsın birkaç hafta öncesinde konuştuğumuzda ki puan durumunda ve sonuçlarda da ortada. Ligin üstünde yer alan takımlara karşı Fenerbahçe'nin performansı çok da beğenilmiyordu. Ne dersin fikstüre?
Evet, Antalyaspor'la açılışı yapıyor Fenerbahçe. Antalyaspor da dün Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'a mağlup oldu.
Hı hı.
Antalyaspor'da da hoca değişimi olmuştu. Emre Belözoğlu Hoca geldikten sonra skorlar alma noktasında Antalyaspor'un iyi işler başardığını düşünüyorum.
Evet.
Antalyaspor'un ilk hedefi bu noktada o hattan kurtulmak. Fakat Fenerbahçe karşısında Antalyaspor'un şansını çok çok az görüyorum.
Hı hı.
Özellikle de sarı kart cezalısı olan oyuncu Yakup Kaluzinski önemli bir eksik Antalyaspor cephesinde. Dün Türkiye Kupası'nda oynadı fakat ligde 4 sarı kart cezalısı, Fenerbahçe'ye karşı oynamayacak.
Hı hı.
En çok üreten isimlerden birisi, asist anlamında 7 asist kaydetti. Yani Kaluzinski'nin olmaması Antalyaspor'u olumsuz etkileyecektir. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Hangi maçlar zor dersen net bir şekilde vurgulayalım. Yine Beşiktaş maçı ön plana çıkıyor.
Evet.
Trabzonspor maçı ön plana çıkıyor. Çünkü Trabzonspor Fenerbahçe maçları da adeta bir derbi gibi.
Hı hı.
Sezonun ilk yarısında oynanan maç çok keyifliydi. Bunu vurgulayalım. Ve bu iki maç özelinde Fenerbahçe Trabzonspor, Fenerbahçe Beşiktaş maçı özelinde şunu da söyleyelim.
Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un da olacak diye biliyorum. Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un da derbi noktasında yabancı VAR hakemi, yabancı orta hakem noktasında bir başvurusu olacak.
Talebi var.
Bunu belirtelim. Ben Süper Lig'in
Sayı biraz daha artar gibi diye düşünüyorum.
bu sene biraz daha artar gibi.
Yalnızca Beşiktaş Trabzonspor değil de.
Yok, Fenerbahçe Beşiktaş, Fenerbahçe Trabzonspor, Galatasaray Beşiktaş maçlarında, Galatasaray Trabzonspor maçları için de bunu talep olacak.
Hı hı. Tabii. Talep edilecek.
Bunu söyleyelim. Yabancı orta hakem noktasında Slavko Vincic yönetmişti karşılaşmayı. Performansını sorabilirsin.
Nasıldı? Direkt Slavko Vincic isteyen takımlar da var. Beşiktaş ve Trabzonspor gibi.
Yani şunu söyleyeyim, önemli bir hakem. Maç öncesinde çok ciddi eleştiriler aldı. Fakat bu maç özelinde daha net yorumlar yapamayız. Tamam, hakemin geçmişine dair anekdotlar sunabiliriz. Ancak tansiyonu yüksek bir derbi miydi?
Değildi. Çok zorlayıcı bir maç değildi hakem açısından.
Sormak istiyorum. Zorlayıcı bir maç değildi. Hakem açısından zorlayıcı bir maç değildi. Çok tartışılan pozisyon yoktu. Birkaç pozisyon var.
Evet.
Milan Skriniar'la Victor Osimhen'in pozisyonu. Onun dışında İrfan Can Eğribayat'la Osimhen'in pozisyonu.
Maçın
Bunun dışında aklına gelen var mı?
çok hatırlamıyorum şu an.
Çok fazla pozisyon yok.
Maçı çok durdurmasıyla eleştirildi.
Evet.
Sen de bu konuda aynı fikirde misin?
Çok durdurduğunu düşünüyorum ancak çok temaslı bir oyun vardı.
Ama çok temaslı bir oyun vardı zaten.
Tamam, maçı çok durdurdu ancak saha içerisindeki otoritesinin bizim yerli hakemlerimize örnek olması gerektiği kanaatindeyim.
Evet, bu konuda hemfikirim.
Yani saha içerisinde direkt net bir duruşu vardı futbolculara karşı.
O futbolcuların bile davranışı farklıydı bence.
Futbolcuların davranışı farklıydı. Direkt saha içerisindeki duruşunu net bir şekilde ortaya koydu. Bilmem hatırlar mısın? 2000'li yıllarda yani yerli hakemlerimiz de bu tarz tutumları vardı. Direkt saha içerisinde otoritenin hakim olduğu yıllardı. O dönem futbolu hatırlarsan Demet, yaşında ortaya çıkmasın ama direkt yani <clears throat> hatırlayalım mesela Bünyamin Gezer, Mustafa Çulcu Hoca, yani bu isimler, Serdar Tatlı direkt saha içerisinde net bir şekilde otoriter baskın karakterlerdi.
Çıksın bir şey olmaz. Hatırlamıyorum ben. Hı hı. Evet.
Direkt yani itiraz edemezdin. Direkt kartını gösterirdi.
Bu zamanki gibi hakem tartışması yoktu ki o kadar.
Slavko Vincic işte evet o dönem bu kadar hakem tartışması yoktu.
Normal. Evet.
Sadece ülkemizde birkaç kanalda hakemler tartışılıyordu.
Evet.
Hakem yorumcuları vardı. Şu anda sosyal medyada aktif bir şekilde herkes hakemlerle ilgili yorum yapabiliyor.
Tabii. Hakemler üzerine programlar yapılıyor şu anda.
Hakemler üzerine programlar yapılıyor. İşin en acı olan tarafı da şu.
Ben özellikle sosyal medyada denk geliyorum. Yorumlar okuyorum. Bazen yorumu yapan arkadaşlar da kuralı bilmiyor. Sıkıntı o. Çünkü futbol değişen bir iklimde, İFAB da devamlı kurallarını değiştiriyor. Bununla ilgili devamlı araştırma yapmanız lazım.
Evet.
Ve bir bilgi kirliliği oluşuyor. Bu bilgi kirliliğinde bir kamuoyu ortamı oluşuyor. Hakemlerin de işi zor.
Evet.
Ancak şunu anlamlandıramadım hakemlerle ilgili. Yabancı bir hakem yönetti. Neden dördüncü hakem Kadir Sağlam? Neden?
Onu hepimiz sorguladık, evet.
Mesela örnek verelim. Kuş taşa çarpabilir. Olmaz denilen şeyler olabilir. Allah göstermesin. Slavko Vincic sakatlansaydı, bir sakatlık durumu oluşsaydı. Olabilir mi? Futbolun doğasında bu var mı? Var.
Olabilir.
Yaşandı mı? Yaşandı. Bizim ülkemizde de hakem sakatlığı gördük mü? Gördük.
Evet.
Maçı kimin yönetmesi lazım kurallar gereği? Kadir Sağlam'ın.
Kadir Sağlam'ın.
Yani
Bunu olacağını düşünmediler herhalde, bilmiyorum. Yani çok mantıksız geliyor çünkü Slavko Vincic gibi birini getirip
mantıksız geliyor ama olabilir yani. Hayatın doğasında bu var.
olabilirdi aynen. Peki şimdi Fenerbahçe'den bahsettik. Son olarak Fenerbahçe ile ilgili Antalyaspor mücadelesinden sonra takımın bay haftası olduğunu hatırlatalım.
Evet.
Samsunspor karşılaşmasından önce ama o bay haftasında da Rangers karşılaşması var.
Evet. Bu anlamda bir avantaj.
O da bence takım açısından avantajlı bir durum.
Takımın
Fenerbahçe ile ilgili ekleyeceğim bir şey var mı?
bu arada çok güzel bir noktaya değindim bay haftası ile ilgili.
Buyurun.
Bay haftalarından sonra özellikle de Fenerbahçe bu noktada şanslı maç oynayacak. Rangers'la oynuyor, Avrupa maçı oynuyor.
Hı hı.
Yani özellikle de hem şampiyonluk yarışını hem de küme düşme potasını belirleyecek olan bay haftalarından sonra takımların göstereceği reaksiyon.
Evet. Ki sonra hemen bay haftasından sonra Samsunspor maçı var.
Hatırlayalım. Mesela
Samsunspor'da Fenerbahçe'nin puan kaybettiği maçlardan biriydi.
bu arada Trabzonspor'un yarışa erken havlu atmasının sebebi hatırlayalım sezonun ilk yarısını.
Hı hı.
Trabzonspor Avrupa'da playoff maçları oynadı.
Evet.
Playoff maçları oynarken Süper Lig ertelendi. Ertelendikten sonra da bir hafta bay haftası vardı. O 3-4 haftalık periyotta Trabzonspor'un maç sayısında ciddi bir düşüş vardı.
Evet.
Yeni kurulan bir takım maç oynayarak tempoyu arttırması lazım. Fakat ne oldu? Geriye gitti. Hatırlayalım. Yani direkt bay haftaları bu noktada belirleyici oluyor.
Etkileyici.
Güzel bir noktaya değindim.
Haklısın.
Ve psikolojik anlamda da yani bay haftasında direkt rakibiniz kazanırsa psikolojik olarak da rakibiniz bir üstünlük elde ediyor.
Peki Beşiktaş'a geçelim istersen. Bir özet görüntümüzü hatırlayalım.
Tabii ki. Tabii ki.
Ziraat Türkiye Kupası'nda grup aşamasının son karşılaşmaları oynanıyor değerli izleyenler. Ve 3. maçta da Beşiktaş dün Onlu Antalyaspor deplasmanındaydı. Siyah beyazlar bu karşılaşmayı 2-1 kazandı ve grubu lider bitirerek çeyrek finale yükseldi. Özet görüntüler gelsin.